Really do not hate me in reality, they love. Treat me like white tees. Don't get me dirty.
Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle Skin Club'dayız. Skin Club'da 1000 dolar bir bakiyemiz mevcut. Bunu hızlıca 200-300 dolar VURKAÇ yapıp gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce tam şu anda açıklama linkine bıraktığım linkten Skin Club'a kayıt olursanız eğer yatırımlarınıza ek %10 bakiye bonus kazanacaksınız. Burada birçok ödeme yöntemi mevcut. Binance Pay, Visa gibi gördüğünüz üzere skinlerinize de yükleme yapabilirsiniz. O zaman katlamaya geçelim. Şimdi dostlar şu şekilde bir kasa oluşturdum. Buradan Case Battle'ımıza giriyoruz. Girelim hemen. Evet, Banderbot geldi. Saçma. Kanka 17, 18 dolar nasıl çıkartıyorsun ya? Bana geldi şimdi. Güzel. Şu an ben öndeyim. Öndeyim. Her türlü öndeyim. Öndeyiz. Hala öndeyiz. Buralardan ümitliyim. Güzel. Güzel. Böyle sonlara doğru bir güzel bir vurgun yaparsak. Güzel. Hala öndeyiz. Sondaki kasadan. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Böyle devam. Sen de güzel bir şey verirsin. Tamam. Buradan güzel bir şey çıkması lazım. Has siktir. Kaybettik abi. Adam sonda sapladı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu şekilde bir şey yapacağız. Arkadaşlar şöyle bir kasa yaptım şimdi. Şunlardan karşıya çok iyi bir şey çıkması lazım. Çünkü çılgın modunda oynuyoruz arkadaşlar. Bu da kaybeden alıyor yani. Botun kaybetmesi lazım şu anda. Haydi bakalım. Şu an biz öndeyiz arkadaşlar. Kaybetmemiz lazım. Güzel, kaybediyoruz. Hadi oğlum, ona güzel bir şey ver. Hayır, bu olmaz. O ne? Hadi hadi. Buralar böyle boş geçiyor arkadaşlar. Güzel, şu anda öndeyiz.
Hayır, bu kötü oldu. Buradan karşıya güzel bir şey ver. Hadi. Daha fazla ver. Daha fazla ver hocam. Hadi. O pahalı. Pahalı, güzel. Hadi oğlum şuradan güzel bir şey ver karşıya. Hadi oğlum bir bıçak at oraya. Oo! Abi çok iyi. Güzel. Tamamdır. Arkadaşlar güzel bir katlayış gerçekleştirdik şu anda. Şu anda 864, 64 dolar kardayız. Kaybettiğimize nazaran bakın. Çok iyi. Şimdi bir upgrade yapalım arkadaşlar. Upgrade'den de şu küçük itemleri bir alalım. Küçük itemleri bir ortalıktan çıkaralım. Kaç dolar? 21 dolara arkadaşlar. Şöyle ben 2x denemek istiyorum. Şöyle güzel bir M4A4 alalım arkadaşlar. Tam 21 dolara %45 şansımız var. Eşyaları yükselte basıyorum. Sola bastım. Hadi oğlum. Çok hızlısın. Çok hızlısın. Yavaş, yavaş, yavaş. Kötü oldu. Sıkıntı yok. Zaten yüksek denedik arkadaşlar. Şimdi 1,5 katı. Güzel bir M4A1S. %59 şansımız var. Bu diyorum ki sağın hakkı. Sağ tarafa basıyorum abi. Sağ tarafa bastım abi. Hadi. Güzel. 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 Çok iyi. Çok iyi. M4A1S'imizi aldık. Şimdi ne kadar karımız oldu? Şu anda 85 dolar kardayız arkadaşlar. Şu Deagle'ı da yükseltmek istiyorum. Arkadaşlar şu AK'yi almak istiyorum. Sola basacağım. Hadi bakalım. Hadi oğlum yavaşla biraz. Yavaşla, yavaşla. Çok iyi. Güzel. Şimdi arkadaşlar 1000'le girdik. Şu anda 928 envanterimizde var. 200 dolar daha bakiyemiz mevcut. Başta da belirttiğim gibi açıklama kısmındaki benim linkimle siteye girip kayıt olursanız eğer yatırımlarınıza ek %10 bakiye bonusu kazanıyorsunuz. Burada birçok ödeme yöntemi mevcut. Skinlerinizle veya Binance Pay, Visa gibi ödeme yöntemi mevcut. O şekilde siteye yükleme yapabilirsiniz.